Merhaba herkese. Bugün yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç sabahı ve bu güzel sabahın güzel enerjisiyle sizleri selamlıyorum. Ben Yağmur, MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü kripto raporunda yine heyecan verici ve önemli konularımız mevcut. Öncelikle piyasanın durumunu değerlendiriyor olacağız. Daha sonrasında haber akışı ve en son en alıcı nokta olan teknik analiz kısmına geçiyor olacağız. Hazırsanız başlayalım. MEXC ekranlarımıza piyasa geneline baktığımızda dün çoğu altcoin'de özellikle piyasa genelinde talep bölgelerinden gelen tepkilerle alıcı etkisinin olduğunu görmüştük. Mevcut duruma baktığımızda ise en başta bir piyasalara yön veren Bitcoin tarafına geçecek olursak mevcut durumda önemli destek bölgesinden gelen yükseliş hareketi sonrası fiyatın yaklaşık bin dolarlık değer kazanımı ile kırk üç bin beş yüz seksen bir dolar seviyesine fiyatlandığını ve Ethereum tarafında ise dünden bu yana hızlı yükselişle birlikte iki bin iki yüz yirmi iki dolar seviyesinden iki bin dört yüz yirmi üç dolar seviyesine yükseldiğini görebilmekteyiz. Ve borsamızın tokeni olan M X tarafında ise talep bölgesinden alıcı toplayarak dünden bu yana özellikle değer kazandığını ve iki nokta seksen iki dolar seviyesinde alıcı bulduğunu ifade edebiliriz. Ve makro verilerdeki trend tahmini verilerine geçecek olursak, özellikle son yirmi dört saatlik zaman diliminde bir nokta, yüzde bir nokta kırk üçlük artış ile kırk üç bin yedi yüz dolar seviyesine yükselen Bitcoin tarafında özellikle düne oranla boğaların burada biraz daha momentumunun yüksel-, yükselerek ve gücünü arttırdığını, ayılara oranla daha baskın olduğunu ifade edebiliriz. Ve makro taraftaki verilere geçecek olursak özellikle hafta sonuna doğru yaklaştığımız bugünlerde dün altın ve Nasdaq tarafının pozitif kapanışının ardından Bitcoin tarafı ile korelasyonun arttığını görebiliyoruz ki genel tabloda daha önce de belirttiğimiz gibi yükseliş trendini koruduğunu ve risk iştahının arttığını belirtebiliriz burada. Ve bir diğer yandan piyasalara etki edecek makro verilere geçecek olursak, özellikle küresel piyasalarda Noel tatili dönüşü etkisiyle hareketlilik arttı diyebiliriz. Wall Street'te S and P beş yüz endeksinin rekor seviyeye yakın seyri sürdü. Dow Jones ise dün hafif yükselişle tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Böylece Fed faiz oranlarının iki bin yirmi dörtte düşeceği beklentileriyle desteklenen yıl sonu yükselişinin sürdüğü kaydedildi diye ifade edebiliriz. Ekonomik takvime geçecek olursak dün de ifade ettiğimiz gibi bugün A B D işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve ham petrol stok verisi bekleniyor olacak ve makro verileri sunduktan sonra her zaman olduğu gibi önemli haber akışına geçecek olursak.
Kripto para piyasaları sakin bir yirmi dört saati geride bıraktı. Öne çıkan haberler ise şu şekilde: deneyimli analiste göre Ethereum için vakit tamam. E T C Grup Araştırma Müdürü André Dragosch, Ether iki bin yirmi dörtte Bitcoin'den daha iyi bir performans gösterebilir dedi. Dragosch, gelecek yıl itibariyle yakım mekanizması ve staking getirilerinin çekiciliği gibi çeşitli faktörlerin öne çıkacağını bildirdi. Deneyimli analist Ethereum'un kurumsal yatırımcıların radarına gireceğini düşünüyor. E T C yöneticisi Ethereum'un önümüzdeki on iki ayda Bitcoin'den daha iyi bir performans gösterebilir ifadesinde bulundu. Tabii şunu ekleyebiliriz ki Ethereum Classic'in kısa süre önce yayınlanan raporunda iki bin yirmi üç yılı hariç Ethereum'un Temmuz iki bin on beşteki başlangıcından bu yana sürekli olarak Bitcoin'den daha iyi bir performans gösterdiğine dikkat çekilmişti. André Dragosch'un öngörüsünün gerçekleşmesi halinde iki bin yirmi dört yılında lider altcoin'in piyasanın değerini katladığı görülebilir diye ifade edebiliriz. Ve sıradaki haberimize geçecek olursak, MicroStrategy Bitcoin alımını duyurdu. MicroStrategy Bitcoin başına ortalama kırk iki bin yüz on dolar fiyatla on dört nokta altı yüz yirmi Bitcoin satın aldığını duyurdu. Böylece MicroStrategy'nin toplam Bitcoin yatırımının yüz seksen dokuz nokta yüz elli adete ulaştığı görülüyor. Şirketin Bitcoin yatırımı için harcadığı toplam para ise yaklaşık beş virgül dokuz milyar dolar. Şirket bilançosunda en fazla Bitcoin bulunduran en büyük özel şirket olma konumunda sürdürüyor. Ve son haberimize geçecek olursak, son haberimiz ise on virgül bir milyar, milyar dolarlık Bitcoin opsiyon sözleşmesinin süresi yarın doluyor. Mevcut veriler alım opsiyonunun avantaja sahip olduğunu gösteriyor ancak mevcut fiyat hareketlerine dayalı olası dört senaryo göz ardı edilmemeli. otuz dokuz bin kırk bin dolar aralığı ayıların lehine beş yüz yetmiş beş milyon dolar, kırk bin kırk iki bin dolar aralığı boğaların lehine doksan milyon dolar, kırk iki bin kırk dört bin dolar aralığı boğaların araçlarının lehine yedi yüz otuz milyon dolar, kırk dört bin ve kırk beş bin dolar aralığı ise boğaların lehine olup bir virgül on beş milyar dolara tekabül ediyor diye ifade edebiliriz ki son olarak şunu ekleyebiliriz ki opsiyon sözleşmesi Bitcoin'i önceden belirlenmiş fiyat üzerinden belirli bir tarihe kadar alma ya da satın hak, satma hakkı sunuyor. Popüler türev ürününe ilişkin veriler Yatırımcıların piyasa beklentilerine ilişkin bir öngörü de sağlıyor bizlere ve son gelen veriler Bitcoin alım opsiyonlarının aktif işlem gördüğüne işaret ediyor. Mevcut durumda ise on virgül bir milyar dolarlık pozisyonun Bitcoin fiyat üzerinde etki yaratacağı beklentisi de böylecelikle öne çıkıyor. Ve haber kısmını bitirdikten sonra akabinde teknik görünüme geçecek olursak öncelikle Bitcoin'e başlayıp Ethereum ve M X, en sonunda Optimizm'in teknik görünümüne dilerseniz geçelim. Evet, Bitcoin'deki dört saatlik mevcut duruma baktığımızda özellikle burada da gördüğümüz gibi dün de ifade ettiğimiz gibi özellikle dün analizini yaptığımız verilerden yola çıkarak fiyatın mevcut durumda kritik diye belirttiğimiz hem kanalın alt bandı hem de ara destek seviyesinde alıcı bularak burada momentumun etkisiyle yukarı ivmelendiğini belirtebiliriz. Burada aynı zamanda mevcut durumu değerlendirecek olursak sağ tarafta gördüğümüz gibi hacimsel olarak işlem yoğunluğu olan aynı zamanda satıcılı bölge ve kanalın orta seviyesine hafif de olsa bir tepkiyle karşı karşıyayız. Burada aslında alıcıların satıcılara oranla etkisinin artması ve direnç bölgesinden gelebilecek destek haline çevirmesi ve kapanışlar oluşturması ile yukarıdaki direnç bölgelerine doğru bir hareket söz konusu olabilir. Aksi takdirde olumsuz senaryoda da daha önce de belirttiğimiz gibi önemli ve kritik seviye olan kanalın alt bandı ve talep bölgesi altı kapanışlara dikkat etmek gerekecektir. Ve M A C D tarafına geçecek olursak yavaş yavaş burada momentumun yukarı yönlü etkisiyle fiyatla birlikte paralel olarak talep bölgesinden tepkiyle trendi koruduğunu ve pozitif havanın devam ettiğini belirtmemiz mümkün olacaktır. Ve bir diğer taraftan Ethereum tarafına geçecek olursak. Evet, Ethereum tarafında da e, güçlü görünüm devam etmekte. Dün yapmış olduğumuz analizin burada gerçekleştiğini görüyoruz ki yukarı doğru kanalın üst bandına doğru çıkmış durumda fiyat. Ve buradaki aslında önemli direnç bölgesini destek haline çevirmesi durumda, yani kanalın orta bandını, alt bandını destek haline çevirmesi, yani iki bin üç yüz doksan altında kapanış olmaması takdirde yukarı doğru yükseliş hareketi görebiliriz. İlk önce iki bin dört yüz seksen dört, daha sonrasında da iki bin beş yüz bölgelerinden konuşmamız mümkün olacaktır. Aksi takdirde olumsuz senaryoda da daha önce, daha önce yapmış olduğu direnç seviyesi aynı zamanda destek bölgesi olan iki bin üç yüz kırk bir altındaki kapanışlara dikkat etmek gerekecektir. Ve bir diğer taraftan M X tarafına geçecek olursak.
Evet, M X tarafında da teknik görünüme baktığımızda e, dün ifade ettiğimiz ve daha önceki günlerde ifade ettiğimiz gibi önemli talep bölgesi bu bölgenin alıcılar tarafından korunması ile birlikte yükseliş kanalı içerisinde kanal içerisinde yükseliş hareketini gözlemleyebiliriz demiştik. Şu anki yapı itibariyle hareketli ortalama aynı zamanda sağ tarafta gördüğümüz gibi satış yoğunluğu, e, işlem yoğunluğu olan hacimsel olarak satıcılı bölgeye doğru bir yükseliş hareketi gözlemleyebiliyoruz. Tabii bu bölgenin üzerinde kapanış yapması durumunda kanalın hem üst bandı hem de yukarı doğru direnç bölgesine doğru bir yükseliş hareketi görebilmek, görebiliriz. Aksi takdirde olumsuz senaryoda alıcıların korunması gereken en önemli talep bölgesi olarak iki nokta yetmiş yedi ve iki nokta yetmiş olarak görebilmekteyiz ki bu bölge altındaki kapanışlarla beraber de trendin değişebileceğinden bahsedebiliriz. Ve bir diğer taraftan Arbitrum'un rakibi olan Optimizm'e geçecek olursak. Evet, dün de gelen yükselişle birlikte hacimsel olarak mumları, mumlarla beraber buradaki direnç kanalını kırıp e, yukarıya doğru ivmelendiğini ve üstteki direnç e, seviyesine takıldığını görebiliyoruz. Fiyatın e, buradaki seviye ile birlikte yükselen dip fiyatlarına karşılık e, kanal içerisinde, yükselen kanal içerisinde fiyatın hareket ettiği görünmekte. Tabi burada en önemli talep bölgesi alıcıların korunması üç nokta kırk dokuz ve üç nokta altmış sekiz bölge aralığı olacaktır. Bu bölge aralığının altındaki kapanışlarla beraber trendin değişebileceğinden bahsedebiliriz ki alt desteklere doğru bir e, geri çekilme oluşabilir. Burada yükselişin devamı için talep bölgesinden gelebilecek yükselişle birlikte tekrardan direnç kanalı, direnç bölgesinin aynı zamanda kanalın orta bandının denenmesiyle birlikte, test edilmesiyle birlikte yukarıdaki üst direnç bölgelerine aynı zamanda arz bölgelerine doğru bir yükseliş hareketi gözlemleyebiliriz. Burada en önemli talep bölgesi üç nokta kırk dokuz ve üç nokta altmış sekiz olarak karşımıza çıkmakta. Biraz da borsamızda devam eden Kickstarter etkinliklerine geçmek istiyorum. Evet, borsamızda devam eden Kickstarter etkinliklerine geçecek olursak mevcut durumda karşımıza ilk olarak Pixel Panic, Pin Token, Inscription ve Meme Alliance için M X Token taahhüt süresinin devam ettiği görülüyor. Her dört projede M E X C üzerinde ilk listelemesi gerçekleştirilecek. Sizler de M X Token taahhüt ederek bu tür fırsatlardan faydalanabilirsiniz diye ifade ettikten sonra yavaş yavaş yayın akışımızın sonuna yaklaşmış durumdayız. Sizler de M E X C Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Bir sonraki kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.